Merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone S E iki bin yirmi iki bin yirmi beş yılında alınabilir bir cihaz mı? Ona bakacağız. Şimdi e, pil, pil kısmına gelirsek ayarlardan bakalım. E, ayarlar. Bu arada bu abimin telefonu ödünç aldım. E, pil nerede? Dur. E, e, buraya pil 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 sağlığı diyorum. Servis pili. Bakın. Bakın gördünüz mü? yetmiş üçe düşmüş bile. Ne ara düştü ben de bilmiyorum. iki bin yirmiden beri kullanılan bir cihaz kendisi. Ee, dışı iPhone e, sekiz, dışı içi iPhone on bir. Önce bir YouTube'a girelim. Bakın ucuz Android telefonları bilirsiniz daha. Böyle bin lira ne ödüğü belirsiz telefonlar. O cihazların yerine iPhone S E alın, bence daha iyi. Ama pil kısmında Android cihaz daha iyi götürebilir. Ee, e, şimdi e, dört K video Ultra H D diyorum. Bakın dört K Ultra H D bir video. Bakın. Bir de performansı güzel. Daha çılgın bir şeyler de yapacağız biz bu telefonda, bakın. Ee, cihaz gerçekten iyi bir cihaz. Ee, bakın renkleri görüyor musunuz? O L E D bir ekran gibi. Ee, şimdi cihazımız çok iyi. Ee, yanında yanında bir de bunun e, A on üç yanlış hatırlamıyorsam bir işlemci var. iPhone on birin işlemcisi. Bakın burayı takırt yapan tuş değil bura. iPhone yediden sonra artık bura şey dokunmatik normal bir öğe bura. Ee, güzel bir şey. Neyse YouTube'dan çıkalım. Oyun şimdi günlük kullanım performansı güzel. Bakın. Bakın bir şey göstereceğim şimdi.
Gördüğünüz gibi hala işlemci iş yapar. Hmm. Bakın bir sürü şey kurduk biz buna. Ee, şimdi asıl merak edilen taraf oyun performansı. Ben de çok merak ediyorum. Ee, tabii ki de ne yüklüyoruz? Hızlı hızlı olması için, hızını görmek için, gerçek yüzü gör gerçek gücü görmek için bakın ben ne yükledim. Arkadaşlar e, cihazımız var ya on numara bir cihaz. Yani mutlaka alınması lazım. Ucuz bir cihaz almayın bunun yerine. Bunun yerine gidip Android ucuz A on beş, A yirmi gibi cihazlar alacağınıza böyle kasan donan hiçbir şey yapmayan. Özellikle oyuncular için söylüyorum. Güçlendirilmiş pil takın. Ee, şimdi geliyorum. Önce şey e, grafikler diyorum. Tamam. Tamam. Bakın. Şimdi bakın geliyorum. Uçağa bindim. Bakın şu an F P S çok iyi. Birazdan yüksek performansı da alacağım. İnme nasıl oluyor? Atla. Şey abi sen de olsun videoda. Şey bakın işte bakın yani nasıl bir cihaz. Az mı? Bakın iniyoruz. Şunu açıklayayım. Bakın iniyoruz. Fiu, atladık uçaktan. Eğer uçakta sonsuz durmayın bakın. Sizi çok kötü yerlere götür. Atlayacaksınız. Bakın o yazı da gitti farm. Şimdi gel abi. Tamam. Ee, e, F P S yazmıyor. Sizin tahminlerinize göre şey yapacağız. Ee, bence böyle bir altmış var. Şimdi en yüksek şeyi alacağım. En yüksek şeyi alacağım ben bunu. Ee, en yüksek şey gücü alacağım. En yüksek Grafik değil. Bakın. Aşırı yapabiliyor muyuz? Uygula diyorum. Aşırı yapılabiliyor. Harbiden grafikler dedim. Bakın. Aşırıya aldım. Oo, F P S arttı bakın arkada. Siz göremiyorsunuz ama F P S bayağı arttı. Yani bayağı oyuncu telefonu arkadaşlar bu yani. Alın. Alınır. Bakın. Gerçekten altmış F P S oynatıyor cihaz. Yani P U B G'yi çalıştırıyorsa çalıştıramayacağı oyun bile yoktur. Yani bir de bu cihazın güç performansını kısmışlar aslında. Kısıyor Apple. Zıplıyorum. Tamam. Arkadaşlar ben çok biraz kötü oynadığım için A M bırakıyorum. Şimdi ben konuşacağım. Evet abi. Hmm, aşırıya aldım ben bunun F P S'ini.
E, güzel. E, tamam süper o zaman.
Aşırıya alınabiliyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Zaten iPhone on birin işlemcisi var. Çok iyi bir işlemci. Bakın. Yani bir de bu cihaz iki bin yirmide çıktı.
En son bir e, karşılaştırma görmüştüm.
Hı hı.
E, telefonun özellikleri e, iPhone e, on altı e ile e, aynı diye e, yanlış hatırlamıyorsam.
Hayır. E, şey iPhone on altı e ile aynı değil ama S E üçün tasarımına çok benziyor. Özellikleri aynıymış arkadaşlar. Bakın arkadaşlar altmış dört gigabaytlık hafıza var. Bakın bir de altmış hertz ekran var. Şu altmış hertz konusunu şey yapmayın valla. Ben iPhone on altıda bile altmış hertz ekran görüyorum. Bir de bu telefonu kaç liraya alıyoruz? kırk sekiz bin liraya alıyoruz on altı e'yi. Ama öyle bir güzel oynatıyor ki bakın. Abi sence nasıl oynatıyor?
E, çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bu fiyata telefona göre e, gayet de güzel.
İyi.
Çok iyi.
Yani gidin Android telefon alıyorsunuz arkadaşlar yani. Çok kötü bir performans veriyor. Bakın o telefonları almayın arkadaşlar. Hele şu reader'lardan uzak durun. Reader'a şey yükleyin bakın. Şey yükleyin. An, şey P U B G yükleyin bakın. F P S çok kötü. Aşırıya alınmıyor.
Bakın oyun güzel oynatıyor. Güzel bir cihaz aslında yani fiyat sekmesine göre. Arkadaşlar e, güzel bir cihaz. Abi sen, sence taş tasarımı nasıl? Hı?
Çok güzel.
iPhone sekizden baz alınmış. iPhone yedi sekiz cihazından. Ama bakın tek fark ne biliyor musunuz? Ee, arkadaki Apple logosu sadece ortada. Belki yakında iPhone altı S'in de incelemesi gelebilir. Bakalım. O da gayet bir eski cihaz. Abi sen altı S'i hiç gördün birinin elinde yani.
E, altı S'i çok gördüm.
Hı hı.
E, gerek e, arkadaşlarımda e, gerek de çarşıda pazarda çok fazla e, gördüğümü söyleyebilirim.
Sence altı S nasıl bir telefon?
E, altı S e, güzel ama e, şu an günümüzde
Alınamaz.
e, evet alınamaz, bir de pil yüzdesi düşük. O yüzden
Evet ama bu cihazda da öyle yani. Şu an yetmiş üçe kadar düştü yani maksimum pil seviyesi.
evet,
Nedenini söyleyeyim mi arkadaşlar?
tamir ettireceğiz ama.
Evet ama arkadaşlar bu cihazlara normal pil almayın. Çok kötü gidiyor. bin beş yüz miliamperlik piller var. Ama iki bin beş yüzlük herhalde. iki bin beş yüzlük piller var. iki bin miliamperlik. Bakın onlardan aldım. Yoksa bu cihaza iki gün sonra aynı arızayı vereceğini bilin. Bir gün hiç çıkartmasını um-, umuyorum batarya değişiminden sonra. Ee, e, şimdi bir gün belki başka bir oyunda testini yaparız ama bilmiyoruz şu an. Kararsızız abimle. Yani abim L G S'yi çalıştığı, çalıştığı için çok oyun oynayam-, oynayamıyorum. Ve bu abimin telefonu ama abim bu cihazı çok beğendi. Ben de çok beğendim. Yani hoşumuza gitti telefon.
Arkadaşlar abim bazen bana bunu veriyor. Çok şanslı biriyim. Ee, ama ben de çok güzel oynuyorum yani cihazda. Böyle böyle kötü şeyler yapmıyorum cihaza.
E, evet, güzel kullandığın için
Hak ediyorum.
e, oynuyorsun.
Hmm.
Telefon güzel arkadaşlar. E, ben çok beğendim.
on numara.
Evet, on numara e, denilebilecek kadar mıdır bilmiyorum ama telefon güzel. İyi bir telefon. Günümüz Türkiye'sinde e, alınabilir.
Anladım. Evet.
E, ben e, üniversiteye kadar kullanmayı düşünüyorum.
Ee, ama üniversitede bu telefonun yani güncellemesi gelmeyeceği için belki, belki WhatsApp gibi uygulamaları kullanamayabilir abim.
Evet.
Zaten biz bu telefonu
E, ama gene e, Instagram, WhatsApp gibi e, basit uygulamaları kullanabileceğimi düşünüyorum.
uygulamaları Hı.
E, belki sınavı kazanırsam e, ablamlar da bir telefon e, alabilir ama bizim tercihimiz e, oyun konsolundan yana.
Evet, onun da incelemesi belki de kanalda olabilir.
E, alırlarsa e, e, almazlarsa e, istemem ama e, alırlarsa da güzel olur.
Evet.
E, Samsung'un e, S modellerini beğeniyorum. Onlardan gelirse güzel olur. E, ama e, almazlarsa da e, bir sorun yok yani benim için.
iPhone. Hı. Ama Xbox
Telefon gayet güzel kullanılabilir.
evet.
Gerçekten güzel bir telefon. Beğeniyoruz, kullanıyoruz, test ediyoruz.
Hatta abi sence e, Xbox inceleme gelir mi kanala?
E, ben sınavı kazanırsam gelir.
Evet. Belki e, bilgis- bilgisayarımdan çektiğim çilenin S S D'de hallolduğunu falan gösteririm. Arkadaşlar bir de ben size bir şey söyleyeyim. Bakın sakın bilgisayar kullanıcıları uyarı yapmak istiyorum. E, P C ya da laptop fark etmiyor. İstediğiniz işlemciyi takın. Bakın S S D'yi takmazsanız o işlemcinin önemi olmaz.
Lan
O S S D'yi takın yani. Güzel olur gerçekten. Ve benimki bozukmuş. H dedim. Bakın. Kaça düştü abi?
e, pili kırk sekize düştü. E, oynamaya başladığımızda kaçtı?
altmış ikiden.
Pil. Oynamaya baş.
altmış iki, altmış civarları.
E, bayağı düşmüş. O yüzden bakın pilini değişin arkadaşlar bu cihazlardan alın. yüzde doksanın altında olmasın pil ömrü. E, yüzde doksan yedinin altında düşmesin.
Evet. E, pil ömrü gerçekten çok önemli.
Evet. Mesela arkadaşlar düşünün soğuk bir hava. E, gidiyorsunuz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Tam telefona birini alacaksınız. Açtınız, telefon kapandı, açılmadı. Bakın o yüzden pil, pil, pil ömrü önemli. Yani
Bir de biraz e, ısınma hissettim.
sorunu.
Ama e, P U B G olduğu için çok normal.
Kasma yok.
E, oyun testini bitirdikten sonra e, zaten uygulamayı sileceğim.
Evet. Başka bir gün e, kamera testlerini de yapacağız.
E, sınavından sonra e, daha fazla oyun testi kardeşimin kanalında o e, isterse yaparız.
Olacak. Evet. Hatta e, bakın cihaz e, ısınıyor ama kasma yok. Mesela gidin altı S ya da iPhone yedi gibi bir cihaz alın, sekiz ya da. Bakın onda ısındığında kasma olacak P U B G'de. O yüzden bakın bu cihazı alın. Para yani ucuz diye gidip o telefonlardan almayın arkadaşlar yani. Tehlike var. Tehlike. Ee, yakında belki abim L G S'yi kazanırsa oyun oynarken belki P E S yükleriz. Ne düşünüyorsun abi? Hı? Ha abi. Yani belki P E S oynarız bu cihazda değil mi abi?
Evet.
Ee, onu da yayınlayacağız. Güzel bir şekilde oyna, oyunlarımızı, videolarımızı bu belki yakında abimden ödünç alırsam bu cihazdan çekeceğim videolarımı. dört K altmış F P S çekeceğim. Değil mi abi? Bilmiyorum, belki
Ulan lan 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 şansa bak lan.
bir sürü adam geldi. Arkadaşlar bize P U B G gibi bir uygulama. Bakın. Bu cihaz bunu oynatabiliyorsa yani ne diyeyim yani çalıştırmayacağı uygulama çok nadirdir.
Yani gidip iPhone on bir de alabilirsiniz. Ama iPhone on bir çok pahalı malumunuz. Türkiye.
Oğlum bu adam niye kurtarmıyor bizi? E, neyse. E, oyunu gördünüz arkadaşlar. E, senin daha yapmak istediğin bir şey varsa al. Pil gücümüz kırk dörde düştü. Kaç dakika içinde.
Yani ne ara bitti ya. Bakın.
E, ama e, uzun süreli e, oyun kullanımlarında böyle. E, diğer türlü e, durduğu sürece Instagram, e, WhatsApp gibi şeyleri kullandığınız sürece bir sorun yok.
Arkadaşlar bir de size eski böyle eskiden böyleydi iPhone'larda, şu an ne oldu? Şey, eylem tuşu var iPhone tabiriyle, Apple tabiriyle bakın. Eskiden böyleydi, artık bunu at atayabiliyorsunuz. Atı, atayabiliyorsunuz. iTunes Store. Ee, başka uygulamayı siliyorum. Uygulamayı kaldıracağım. Uygulamayı sil. Evet. Bakın. Mesela YouTube Studio'ya girin. Edit yapmazsınız bu cihazda artık da arkadaşlar. Abartmayın. Edit yapmazsınız da artık bu cihazda. M iki şeyi yok bunun, işlemci. Güzel bir cihaz gerçekten var ya. on numara. Ee, bulabilirsem ben de almak istiyorum ucuza. Bakın. Bu cihazın pilini ben bile değişmeye korkuyorum. Nedenini söyleyeyim mi? Şey, bunun vidaları hep ayrı. Kağıt mağıt koymak lazım. Çok saçma değil mi? Ee, sağda sol vida diye kodlandırmak lazım. Mesela sesine bakalım mı arkadaşlar? Ses testi biraz. Ses testi yapalım. Ses. Zil sesi açacağım abi. Duyuyor musunuz? Çok güzel.
Arkadaşlar bakın bu çok güzel. Alarm. Eski ses.
Telefon çaldığı zaman e, bu mu çalacak şimdi?
Evet.
Tamam.
Bu çok güzel arkadaşlar. Tamam. Abi başka bir oyun indirelim mi şey? Araba oyunu bir. Tamam.
Lan kayıt bitmiş ya.
Aa, yok yok yok. Bitmemiş.
He devam devam tamam.
Tamam.
Tamam buraları e, kırparız artık.
Arkadaşlar. Hı. Tamam. Arkadaşlar bizden bu kadar. Ee, şimdi her anneler günü, her kadın izleyen her kadından anneler günü çok kutlu olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.